Ee, çok doğru. Ee, bazen de büyükler çok devreye giriyor. Ee, özellikle hala Anadolu'da e, yaygın olan e, kayınvalide, kayınpederle bir arada yaşamak.
Evet.
E, veya yakın çevrede bir arada oturanlar veya yol hemen aynı apartmanın bir üst katı bir alt katı olabiliyor. E, çok fazla karışılıyor. Bunlarda ne yapılmalı? Yani e, gelin yeni, daha o ortama alışmamış, e, erkek çocuğu veya biraz daha gelinin ailesine yakınsa oradaki davranışlar, bütün bunlar nasıl çözülebilir?
Yani e, birçok kişinin işine yarayacak e, formüller veya yöntemler söyleyebiliriz. Ama bunlardan birkaçını arz edeyim. Yani bir defa gelin kaynananın rakibi değil, kaynana gelinin rakibi değil. Aslında evlendiğimizde karşı taraf, e, yani karşı tarafta rakip yok. Dost var, yardımcı var. Anlatabildim mi? Yani gelin kaynanayı yardımcı, kaynana gelini e, yardımcı. O, çünkü oğluna, oğlunu mutlu edecek, ezdirecek, işte onunla ilgilenecek, ona annesi gibi olmasa da bir yol arkadaşlığı edecek bir kişi var. Kendisi o zaman eşiyle daha rahat zaman geçirebilir. Düşünsenize birisi gelmiş oğluna e, kol kanat gerecek, onunla yol arkadaşlığı olacak, sevgili olacak, eş olacak, beraber e, mutfağa girecekler. Yani oğluna daha önce yaptıramadığı ütüden tut bir sürü şey, ev işlerini de öğrenmiş olacak. Diğer tarafta dünyaya oğlunun penceresinden bakacak. Yani onların bir nevi kızları gibi oluyor. Gelin içinde karşı taraf bir nevi ikinci anne gibi oluyor. Rakip ve veya düşman olarak görmekten kaçınmaları gerekiyor. Yani oğlunun daha da özgürleşeceği, e, beraber kanatlanıp uçacakları ikinci bir kuş geliyor. İkinci bir genç geliyor.
Aslında aynı kişiyi seviyorlar. Yani onun için o oğlu, öbürünün için eşi.
Evet, aynı kişiyi seviyor. Ama sevme şekilleri farklı. Biri anne şefkatiyle sevecek, biri eş, yol arkadaşı ve aşkı şeklinde sevecek. Anlatabildim mi? Burada e, karşılıklı sorunlarını mümkünse hani e, kadının kocasını dahil etmeden olabildiğince kadın kadına aslında bir bilseler daha hızlı çözerler. Hatta el ele tutuşup bir uzmana gitseler, gelin kaynana, ya biz iletişim kuramıyoruz, farklı ailelerden geldik, bizim e, sıkıntımız nedir, ne yapmamız lazım? Çünkü çok zordur yani farklı kültür, aile, gelenek, göreneklerden gelip farklı şekillerde yetişmiş olmak, farklı eğitimler almak, ama gelin kaynanadan aslında çok iyi bir kombin çıkar.
Aslında dediğiniz doğru. Ortak noktada buluşsalar çok şeyi birlikte planlayıp çözebilirler. Ama bazen anneler E, eşlerini erken kaybetmişse veya ayrılmışsa, çocuğu boşanmış bir anne olarak, e, tek bir anne olarak büyütmüşse, orada biraz paylaşım sorunlarından dolayı da, e, o çocuklarına daha çok düşkün olmuyor mu? O evlilikteki eşi, gelini orada paylaşamıyor olabilir mi?
Şimdi az önce dediğim gibi yani birbirlerinin rakip ya da düşmanları olmadıkları için paylaşılamayacak ne var şu fani dünyada? Anlatabildim mi? Yani kayınvalide veya gelin kendi kendilerine önce benim kaygım ne? Yani benim erkeğim, benim eşim annesini çok sevse bana ne zarar olur? En kötü başıma ne gelir? Benim eşim gider, anne sevgisi, şefkati alır, doyar, annesiyle oturur, muhabbetini eder. Sonra artık onun bir hastalığı mı var, bir yardımı var. Hatta eşine eşlik eder bazen. Bazen kendi de gidebilir. Sen de gidebilirsin der yani. Kendi özgürce gider. Böylelikle kayınvalide oğlumu kaybetmiyorum. Oğlum hala benim oğlum. Yani gelinimiz e, bize oğlumuzu düşman etmiyor. Bizden kopartıp almıyor. Yeni bir yuva kuruyorlar. Yeni bir dünya kuruyorlar. Bu yeni dünyada düşünsenize iki ailenin birleşiminden yeni dünya oluyor. Yeni bir dünya kuruyorlar ve o yeni dünyada onların ortak örf adet inançlarından ve evrensel değerlerden daha bir tık üstte, bir kalite üstte o tecrübelerden bir çift kuruluyor ve ondan torunlar, çocuklar, nesillerin devamı da sağlanıyor.
Nesillerin devamı.
Yani burada çok hassas devam etmek lazım yola ve mayınlı tarlaları, mayınlı yolları ve radyasyonlu durumları mutlaka güçleri yetmediğinde uzmanlardan yardım alarak yol alabilirler. Bunun elbette zorlukları var ama mutlu olacağı günler ve kıyamete kadar sürecek bu domino etkisiyle ilişkileri düşünmek lazım. Yoksa boşanmak çok kolay. E, gelini e, işte annesinden, e, erkeği annesinden koparmak çok kolay ama nerede yaşayacaklar bunlar? Uzayda, boşlukta yaşayamazlar ki. Bunların bir kökleri var. Bu köklere uyumlu hareket etmek lazım.
O kökleri bıraktığı anda da zaten birçok sorunlar ortaya çıkar. Suç